Tüm özgür halklara yapıldı. Bu darbeyi kınıyoruz. Ama bu darbeye destek verenleri de kınıyoruz. Başta Amerika'yı, İsrail'i, Suudi Kralını, Birleşik Arap Emirlikleri'ni, kralları, melikleri de kınıyoruz. Aslında baktığımızda yeryüzü coğrafyasında asr-ı saadet yaşanıyor. Hani Resulullah Aleyhisselam döneminde Yasir ailesine, Sümeyye'ye, Habbab'a, Mus'ab'a, Bilal'e yapılanlar bugün Myanmar'da yapılıyor. Bugün Mısır'da yapılıyor. Bugün Suriye'de yapılıyor. Ama müjdeler olsun tüm Müslümanlara, tüm mazlumlara. Bugün asr-ı saadettir. Tekbir! Resulullah Aleyhisselam asr-ı saadette ona darbe yapıldığında Ebu Cehil tarafından, aşiretler tarafından Hendek'te darbe yapıldı.
Yapıldığında Ya Muhammed, darbelere karşı Rabbul Alemin yanındadır ya Muhammed dedi. Tekbir! Kına yapsınlar. Yazıklar olsun. Ümmetin mazlum çocukları yüzümüze tükürüyor. Ey krallar, melikler, ey demokrasiden yana tavır takınıp sonra darbeye destek veren Amerika ve yandaşları, kına yakın ama bilin ki bu ümmetin mazlum evlatları, Müslümanlar Ashab-ı Kehf gibi kıyam etmiş. Bu kıyama karşı duramazsınız. Tekbir!
La ilahe illallah!
Halkına nefes aldırmasına yönelik tavrına tahammülsüzlüğün ve Filistinlilerin geleceğine de ipotek koyma çabalarının bir ürünüdür.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
İle çoğunluğun azınlığa gam olması istenmektedir. Mısır'ı iç çatışmalara sürükleme riski içeren ve halkın özgür iradesine yönelik bu faşist girişim sadece Mısır'ın değil, bölge
Mursi eğilme, bu ümmet seninle. Mursi eğilme, bu ümmet seninle.
Göreve getirilen Mısır'ın sivil yönetiminin görevine devam etmesini sağlayacak bölgesel ve küresel nitelikteyi bütün baskı araçları devreye sokulmalı ve darbe en kısa sürede sona erdirilmelidir. Darbecilere karşı tavır koyuyor yapanların çifte standartlarını bir kez daha sergilemiştir.
Seyyid Kutub el-Benna, selam olsun ihvana. Seyyid Kutub el-Benna, selam olsun ihvana. Seyyid Kutub el-Benna, selam olsun ihvana.
Desteğini alarak göreve gelen Cumhurbaşkanı Mursi'ye karşı yapılan darbeye ve anayasanın askıya alınması yönündeki açıklamalara sessiz kalması, bölgede demokrasinin hakim olması temellerine ilişkin beyanların samimiyetini sorgulamayı gerektiriyor. Darbecilere karşı tutum almaya biz yemin içtik ve diğer insanları da, diğer bölgedeki STK'ları da bu
karşı tüm ümmet tek yürek darbeye karşı tüm ümmet tek yürek, tek yürek. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Herkesi çağırıyoruz.
Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyke ya Allah! Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyke ya Allah! Lebbeyk, lebbeyk, lebbeyke ya
Görevinin ülkeyi dış tehlikelere karşı korumak olduğu idrakiyle askeriyeyi kışlaya davet ediyoruz. Kışlaya gidin ey askerler, ey Sisi. Değerli kardeşler, bu oyunlar sadece Mısır'a yönelik değil. Bu oyunlar küresel bir oyun. Aslında bunlar Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Yeryüzü Amerika'ya, İsrail'e rağmen huzur görecektir. Bu Allah'ın vaadidir. Ey Müslümanlar, ey mazlumlar, üzülmeyin. Asr-ı saadetteyiz. Allah-u Teala وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. Zebur'dan önce Tevrat'ta da yazdık. Yeryüzüne salih kullarım varis olacaktır. Darbelere karşı olduğumuzu bugün burada beyan ettik. Kardeşlerimize Allah yardım etsin. Ama onlar direniyorlar. Allah inşallah direnenlere yardım edecektir. Ashab-ı Kehf'e yardım ettiği gibi Zekeriya Aleyhisselam'a, Yahya'ya, İsa'ya, Musa'ya yardım ettiği gibi, Hazreti Muhammed'e Bedir'de yardım ettiği gibi, bugün yeryüzünün mazlumlarına Allah-u Teala yardım